Like a Hellcat.
Arkadaşlar ben Fen Bilgisi Öğretmeni Burcu Yıldırım Durmaz. Sizinle bugün ametal ametal bileşiklerini inceleyeceğiz. Öncelikle metalleri şöyle kodlayalım. Bir önceki dersimizde metal ve metallerin düşman iki aileye benzetmiştik. Birbirlerini görünce ıy demişlerdi. Metal ile metal aralarında iyonik bağlı bileşik oluşturuyorlardı. Elektron alışverişi yapıyorlardı ve atomik yapılıydı. Metaller her şeyi mükemmel yapmaya çalışacak arkadaşlar. Metaller sınıfta doksan dokuz alınca ağlayan arkadaşlarımız olur ya. Metalleri ona benzetebiliriz. Metaller her şeyi mükemmel yaparken ametaller sınıfta akademik olarak başarılı değil ama yüzümüzü güldüren arkadaşlar vardır ya. Ametaller de arkadaş canlısı ve yüzümüzü güldürür. Yüzümüzün gülmesini sağlar arkadaşlar. O zaman şunu söyleyelim. Metaller ne yaparsa her şeyi çok iyi yapacak. Ametaller başarısız ama arkadaş canlısı yüzümüzü güldürecek. Ametal ile ametal bileşikleri de bakalım, hidrojen şu anda kararlı değil. Kararlı olabilmesi için bir elektron alır. Alırsa borç para alıyor. Hayatı yolunda değil. Anyon eksi. Kimler elektron alır? Ametaller elektron alır. Peki nasıl özelliklidir? Asit özelliklidir. A'ların hepsi alt alta. Klora geldim. Klor da hocam kararlı değil. Kararlı olabilmesi için bir, bakın son katmanı yedi ile bitmiş bir elektron alması gerekir. Elektron alırsa borç para alıyor. Hayatı yolunda değil. Eksi. A'lar alt alta gelir. Kimler elektron alır? Ametaller elektron alır. Nasıl özelliklidir? Asit özelliklidir diyebiliriz. Ortamda kabımda sadece hidrojen ve klor var. Kapta ne varsa arkadaşlar dışarıdan ekleyemiyordum. Evlilik gibi düşünmemiz gerekiyordu. Dışarıdan yabancı üçüncü bir kişi gelemeyecekti. Kabımda hidrojen ve klor var. Bütün elementler kararlı olmak isteyecekler. Kararlı olmanın yolunu arayacaklar. Şimdi hidrojen de elektron almak istiyor. Klor da almak istiyor. Diyorlar ki biz en iyisi ortaklaşa kullanalım. Birbirimizin elektronlarını ortaklaşa kullanalım. Bakın kırmızıyla gösterdiklerimiz klorun atomları. Klorun son katmanında bir elektron kaldı. Hidrojenin son katmanında bir tane elektron var. Bunlar ortaklaşa kullanma kararı alacaklar. Hidrojen için saydığımda bakın hidrojen için sayalım. bir, iki. iki tane oldu. Evet, kararlı hale geçmiş oldu. Şimdi klor için sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet hocam, klor da kararlı hale gelmiş oldu. Ametal ve ametal.
İkisi de elektron almak istediği için ortamda da elektron vermek isteyen yok. İkisi de elektron almak istediği için ne yapacaklar? Elektronlarını ortaklaşa kullanırlar. Ametaller elektronlarını ortaklaşa kullanacak arkadaşlar. Ametallere arkadaş canlısı demiştik. Yüzümüzü güldürüyorlardı. Ametaller arkadaşlar, arkadaşlar her şeyi birbirleriyle ortaklaşa kullanır diyebiliriz. Oksijene bakalım. Oksijen şu anda kararlı değil. Birden fazla katmanın varsa sonun iki ile bitmesi gerekiyordu. O zaman ne olması lazım? iki elektron alır. Alırsa borç para alıyor. Anyon. Kimler elektron alır? Ametaller elektron alır. Nasıl özelliklidir? Asit özelliklidir. Hidrojene gelelim. Hidrojen şu anda kararlı değil. Kararlı olabilmesi için bir elektron alması gerekir. Elektron alıyorsa borç para almış, hayatı yolunda değil, eksi, eksi yüklü iyonlara anyon. Kimler elektron alır? Ametaller elektron alır. Nasıl özelliklidir? Asit özellik diyebiliriz. Şöyle hidrojenli A'lar alt alta geldi. Bakıyorum kabımın içinde sadece oksijen ve hidrojen var. Hocam ikisi de elektron almak istiyor. Vermek isteyen yok. Kaba yabancı bir madde ekleyemem. Çünkü bunu evliliğe benzetmiştim. Üçüncü bir kişi gelemeyecekti. O zaman hidrojen ve oksijen yan yana gelip diyor ki biz kararlı olmak zorundayız. En az enerji harcayacak duruma gelmemiz lazım. Bunun için ne yapalım? Sen de almak istiyorsun, ben de almak istiyorum. İkimizin de ihtiyacı var. Gel biz ortaklaşa kullanalım diyorlar. Ametaller arkadaş canlısıydı. Ametaller arkadaş arkadaşlar ve biz arkadaşlarımızla her şeyi ortaklaşa kullanırız. Ortamda bir tane hidrojen, bir tane oksijen var. Bakalım. Şu anda bir tane hidrojenle oksijen ortaklaşa kullandı. Hidrojen mutlu. bir, iki. Hidrojen şu anda mutlu arkadaşlar. Ama oksijen mutlu değil. Bakın oksijenin burada bir tane eksik. Ben kaba başka bir element ekleyebilir miydim? Hayır. Hidrojen varsa hidrojen eklenmeli. O zaman kaba bir hidrojen daha ekliyoruz. Ve elektronlarını ortaklaşa kullanacaklar. Şimdi bakalım. Yeni eklediğim oksijen de mutlu. bir, iki, iki tane oldu. Mutlu. Oksi-, e, oksijenleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu anda hem oksijen hem hidrojen kararlı hale gelmiş oldu. Ametaller, bakın iki tane ametal yan yana geldiğinde arkadaşlar, arkadaşlar her şeyi ortaklaşa kullanır diyebiliriz.
Şimdi bakalım burada dedik ki formülümüz ne çıktı? İki tane hidrojene bir tane oksijen oldu değil mi? İki tane hidrojene bir tane oksijen kullanmış oldum. Peki hocam bunu nasıl bulabiliriz? Yine daha önceki yaptığımız gibi hidrojenin yükü eksi bir, oksijenin yükü eksi iki. Bunları sadece sayıları alıp çaprazlayabiliriz. Hidrojenin altına, bakın oksijen üstündeki iki hidrojenin altına geldi. O hidrojenin üstündeki bir çaprazladık, oksijenin altına geldi. Burası L G S konusu değil arkadaşlar. Bu L G S'de yok. Ben sadece konuları daha iyi kavrayabilmeniz adına söylüyorum. Bileşikler farklı cins atom, mavi, kırmızı, hidrojen, oksijen farklı cins atom, belirli oran. İki tane hidrojene bir tane oksijen. Bakalım benim kabımda malzeme var. E kabımda malzeme var diye hepsini kullanacak değilim. Kek için üç tane yumurta kullanıyoruz arkadaşlar. Dolapta beş yumurta var diye beşini kırar mıyız? Hayır. Tarife göre yapıyoruz. Suyun, suyun tarifine iki tane hidrojene bir tane oksijen. Oksijeni kırmızı, hidrojeni yeşille göstermişiz. Bakın iki tane yeşili bir tane kırmızı. iki tane yeşile bir tane kırmızı. iki tane yeşile bir tane kırmızı. Burada üç tane bileşik elde ettik. Peki kabımda ne kaldı? Bir tane oksijen kaldı. Hocam kalmasın diye ne yapmam lazım? Kalmasın diye tarife bakmam lazım. Elimde bir tane oksijen varmış. Ne eksik o zaman? İki tane hidrojen. Hidrojeni neyle gösteriyoruz? Yeşille gösteriyoruz. O zaman iki tane hidrojen eklenmeli. Bakın tarife göre iki tane yeşile bir tane oksijen, üç tane bileşik oluştu. Elimdeki malzemelerde toplamda üç tane oksijen, altı tane e, hidrojen kullanabiliyordum. Kapta bir tane oksijen kalıyordu, bir tane kırmızı atom kalıyordu. Ben kapta hiç malzeme kalsın istemiyorsam dışarıdan mor ekleyemezdim. Çünkü bunu evliliğe benzetmiştik. Dışarıdan üçüncü bir kişi gelmezdi. Oksijen kalıyorsa, bakın bir tane oksijen varsa tarif ne diyor? Bir tane oksijene iki hidrojen. O zaman ne yapıyorum? İki tane hidrojen ekliyorum. Şöyle düşünün. İşte yemek yapacağım, patlıcanım var, yağım var, soğanım yok. E tarifte soğan istiyor. Ne yaparım? Giderim marketten soğanı alır getiririm. E tarifimde bakın elimde bir tane malzemem var. Bir tane oksijenim var ama tarifim ne istiyor? İki tane hidrojen istiyor. O zaman gidip iki tane hidrojen ekledim. Bileşik oluşabilmesi için farklı cins atomların belirli oranlarda elektron alışverişi, elektron alışverişini kimler yapıyordu? Metal ile ametal.
Ya da elektron ortaklaşması kimler yapacak? Ametal, ametal. Bileşikler farklı cins atomların belirli oranlarda elektron alışverişi ya da elektron ortaklaşması ile yeni özellikte madde açığa çıkarması, yeni özellikte madde oluşturması. Hocam yeni özellikte madde derken neyi kastediyorsunuz? Arkadaşlar hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı, su söndürücü özellikte. Bakın yanıcı yakıcı özellikte madde girip söndürücü özellikte madde çıkartmış. Bileşikler farklı cins atomların belirli oranlarda elektron alışverişi ya da elektron ortaklaşması ile yeni özellikte madde ortaya çıkartmasına biz bileşik diyoruz. Arkadaşların en güzeli ametal. Ametal arkadaş canlısıydı ve bizim yüzümüzü güldürürdü. Ametal ametal iki tane arkadaş yan yana geldiğinde arkadaşlarımızla her şeyimizi ortaklaşa kullanırız. Elektron ortaklaşması. Kovalent bağlı bileşik oluşturur. Peki biz en çok kimle güleriz? En çok arkadaşlarımızla güleriz. O zaman molekül yapılı dedik. Peki sizce metal ile metal ne yapar? Arkadaşlar metallere diyeceğiz ki siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz. Bileşiği evliliğe benzetmiştik değil mi? Metaller siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz. Metaller kendi aralarında bileşik oluşturamaz. Metaller kendi arasında ne oluşturacak? Alaşım oluşturacak. Siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz. Metaller kendisi, kendileri arasında bileşik oluşturamaz. Alaşım oluşturur. Alaşım ne demek? İki tane metali eritip arkadaşlar, eritip birbirine karıştırıyorlar. Alaşım bir karışımdır. Alaşım fiziksel bir olaydır. Yani burada bağ oluşumu olmaz. Elektron ortaklaşması, elektron alışverişi, yeni madde gibi bir şey yoktur. Bileşikte bakın, bileşiğe giren maddeler, buraya yazdık. Bileşiğe giren maddeler kendi özelliklerini yitirip yeni özellikte bir madde oluşturdu. Ama fiziksel olaylarda alaşıma katılan maddeler kendi özelliklerini korurlar. Bu yüzden metal ile metal, siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz, bileşik oluşturamazsınız dedik. Ne yaparlar? Alaşım oluştururlar. Alaşım da bir karışımdır, fiziksel olaydır. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım verimli geçmiştir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.